Herkese selamünaleyküm. Yozgat Psikopat kanalında herkese selamlar. Bugün size FIFA on dörtte nasıl oyuncu, iyi bir oyuncu, genç, yetenekli oyuncu transfer ede-, edeceğinizi, kaç fiyattan edebileceğinizi göstereceğim. İlk önce takımımı bir göstereyim. Gördüğünüz gibi dört tane kalecim var, biri kirada. bin sekiz yüz altmış Münih'te biri. Böyle bir takım. Gençleri şuradan scout ekibinizi arattırabilirsiniz de neredeydi o ya? Kaleci bulamamışlar. Sol bek Teles. Güzel bulmuşlar. Bunları bulmuş sol bek olarak scout ekibimiz. Emrecan. Güzel oyuncular bulmuşlar. Şuradan Introductions, buradan istediğiniz bölgedeki hangi bölgede eksikliğiniz varsa buradan seçiyorsunuz. Dur lan burası da. Şuradan edit diyorsunuz. Goalkeeper'ı istediğiniz şey yapabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Mevki istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Buradan yaş aralığını on altı ile yirmi beş aralığında seçin. yirmi beşe kadar gelişme aşamasında oluyor çoğu oyuncu. O yüzden kontratta birden adam beşe kadar alıyorsa en fazla. En fazla bir oyuncu beş senelik kontrat imzalayabiliyor. Şuradaki ayarlarda First Team Quality ya ve neredeydi o ya? Kaleci olduğu için mi öyle oluyor? Bir dakika ya. Burası değil ya, burası değil. Şurası. First Team Quality Ondan sonra dribbler bunlar olabilir. Ama kanat oyuncularına dribbler'ı açın. Sonra Strong'u şeyle açabilirsiniz stoperlerde. İşte savunmanın özelliklerine göre P S'de hızlı, hızlı oyuncular, bunu da açabilirsiniz kanat oyuncularında. Free kick özellikleri. İstediğiniz oyuncu türünde ar- arayabilirsiniz. Tamam, keep. Buradan seçtikten sonra Discard Challenge demeyin. Keep deyin. Keep derseniz saklar bilgileri. Discard derseniz siler. Örnek vereyim. Sattığım oyunculara bu değil. Heh, şu. Matija Nastasic. Gördüğünüz gibi yirmi beş yaşındaki adamı altmış bir milyon euroya altmış bir milyon euroya gönderdim Barcelona gibi bir takıma. Adamı bilmeyeniz yoktur herhalde. Barcelona'nın altyapısında yetişti. Şu an Everton'da oynuyor. Ben de aldım. Hızlı bir oyuncu gördüğünüz gibi özelliklerine. Hızlı oyuncu yani. Onu da bilmeyeniz yoktur. Şu an gerçek hayatta Real Zaragoza'da oynuyor herhalde. Öyle bir şey olması lazım. Çok hızlı bir oyuncu. Ancak overall düşük olduğu için kiraya yolladım. Sol bekte sıkıntım vardı. Ve Williams'ı Williams'ı buldum ve aldım. Bernard şeyde oynuyor şu an. Stuttgart'da oynuyor. Stuttgart'da oynuyor. Onu da aldım ve geliştirdim, gördüğünüz gibi hızı efsane bir şey oldu. seksen altıya çıktı. yirmi beş yaşında herhalde. yirmi altı yaşında. Onu da yetmiş beş milyon euroya sattım gördüğünüz gibi yetmiş beşe. Batsunai'yi de bilmeyeniz yoktur. Bu Chelsea'ye transfer oldu herhalde. Bu da hızlı bir forvet. Gördüğünüz gibi seksen, doksan, seksen sekiz, doksan, doksan bir. doksan beşlik finish'i var. Oo. Finishing çok iyiymiş lan. Keşke satmasa mıydım da verseydim. Neyse. Leandro'yu biraz Neymar'a benzediği için aldım. Doğruyu söylemek gerekirse. Ve geliştirdim. yetmiş dört mü yetmiş beş mi kendine aldım. seksen dörde yükselttim ve Monaco'ya sattım gördüğünüz gibi yetmiş bir milyon euroya. yetmiş bir buçuk.
Nurel Haddadi. Bangkok Baknat'ta Barcelona B'de oynuyordu. Şu an hangi takımda oynadığını bilmiyorum da. FIFA on dörtte Barcelona B'de genç bir iyi bir stoper. Aldım. Çok fazla gelişmedi. Ben de kiraya yolladım Liverpool'a. Şuralara gelirsek Türbe. Türbe Roma'da falan oynadı herhalde. Şu an hangi takımda olduğunu bilmiyorum ama iyi bir kanat oyuncusu. Hızlı bir kanat oyuncusu. Rudiger'i bilmeyeniz yoktur herhalde. Monaco Roma'ya transfer oldu bu sezonda. Jesse Rodriguez'i de bilmeyeniz yoktur. Bu da hızlı bir kanat oyuncusu. Bunu da aldım. Veysel Dursun gerçek hayatta var mı bilmiyorum ama Türklerin içinde ararken, hızlı bir forvet ararken bu çıktı karşıma. Bunu da alayım, bir bakayım dedim. Denemek için aldım şahsen. yirmi yaşında olduğu için. Sonracığıma kaç dakika oldu? yedi dakika oldu. Ne ara yedi dakika oldu ya? yüz on yedi milyon euromuz var gördüğünüz gibi, sattığımız oyuncular yüzünden bayağı bir paramız oldu. Bu parayla Messi, Ronaldo. Ronaldo kesin alacağım çünkü çok düşmüş. otuz üç yaşına düş, otuz üç yaşında gelmiş. iki bin on sekiz sezonundayız. Kanatlarımı satarsam şu Hakan'ı kesin alacağım. Çünkü forvet arkası çok iyi değil. İyi değil, çok iyi değil. Yani bir frikikçim yok. Satmıştım bu Hakan'ı şeye, Fiorentina'ya satmıştım. Geri almayı düşünüyorum. İlkay'ı bilmeyeniniz yoktur zaten. Draxler yirmi dört yaşında mı daha? iki bin on sekizde yirmi dört yaşında. Bruma'yı da alacağım. Çok hızlı, çok güzel. Efsane. Ee, sattığım oyuncuları göstermek gerekirse başka listelenmeyen kim vardı ya? Mesela Serie A'da vardı bir tane de. Heh. Danilo. Sattığım oyunculardan biri. yirmi dörde falan sattım. yirmi dört milyon euroya sattım.
Barcelona Luciano Vietto'yu ben sattım mesela. otuz üç buçuk milyon euroya. Nastasic'i göstermiştim herhalde. Evet, Nastasic de burada. Başka da bir şey yok herhalde. Real Madrid'e gelirsek şunu göstermiştim, evet. Bernard ve şeyi sattım. Jean Paul Boetius. Hızlı bir kanat oyuncusu, gördüğünüz gibi özelliklerinden. Müthiş bir kanat oyuncusu. Hızlı bir kanat oyuncusu. Müthiş demeyelim de. Ronaldo'yu almayı düşünüyorum. Yani ucuz fiyatı on iki buçuk. Kesin alacağım Ronaldo'yu da. Messi biraz zorlayabilir bizi. Gelecek transfer sezonunda da. Başka ne vardı? Lig birden As Monaco. Şunu ben satmıştım zaten. Şurada Quintero'yu otuz iki buçuğa satmıştım. Bayağı oldu herhalde. İkisi üç sene oldu oyunda. Balanta'yı da ben satmıştım. otuz iki buçuğa aynı şekilde. Şunu otuz iki buçuğa sattım da. Paraya ihtiyacım olduğu için ucuza yollamıştım herhalde. Ter Stegen. Bunu da ben sattım. on altı buçuk milyon lira herhalde. Başka ne var? Paris Saint Germain'de vardır herhalde. Evet, Batsunai. Çoğu büyük takıma iyi oyuncular sattım. Lucas Digne. Bundesliga'da Dortmund'da var mıydı iyi bir oyuncu? Bakalım. İlkay'ı koymuşsun. Marco Reus. Hızı çok iyi değil. Sprint, speed, dribbling'i kaç? seksen sekiz ama yirmi dokuz yaşında. yirmi dokuz yaşında değil de şöyle yirmi dört yirmi beş yaşında olsaydı güzel olurdu. Başka da bir oyuncu yok herhalde ya. Ve Bayern Münih'e bakalım. Miguel Veloso. Bayağı yaş ileri ama.
Burada iyi bir oyuncu yok. Schalke. Nadir Çiftçi'yi ben sattım mesela. yedi buçuk milyon euroya satmıştım. Gördüğünüz gibi hızı çok iyi. yirmi altı yaşında, iki bin on sekiz bu. Şu an yirmi dört yaşında herhalde. Başka da bir oyuncu kalmamış. Serie A. Inter'e bakalım. Bojan kırk üç. Hızlı bir oyuncu. Ancak buna bir şey gönderelim. Şuradan araştırsın oyuncuyu. Bakalım bir. Bir şey yok zaten. Juventus. Carlos Tevez diyor. Llorente daha duruyor burada. Bruma. Bruma'yı alabilirim. Kanat oyuncularımı satabilirsem tabi. Bu kadar herhalde ya. Başka bir lig yok. Doğrusu İspanya Ligi işte. Takıma gelelim. İki sene içinde takımı bu hale getirdim. Gerçek hayatta var mı bilmiyorum. Şu sağ bek Türkiye'li yirmi üç yaşında ama Veysel İnan. Doria gerçek hayatta var. Şeyde oynuyor. Nerede oynuyordu? Marsilya'da mı ne oynuyor? Bu da gerçek hayatta Porto'da zaten. Luke Shaw'u bilmeyeniz yoktur zaten. Granit Xhaka'yı da bilmeyeniz yoktur. Fred aynı şekilde Shakhtar Donetsk'te oynuyor. Bakkali'yi de bilmeyeniz yoktur. Hızlı bir kanat oyuncusu. Adrian Centurion şeyde oynuyor. Sao Paulo'da oynuyor. Brezilya'da. Bizim Türklerin böyle bir oyunculara bakması lazım aslında da. Gidiyorlar yabancılara, yabancı yaşlı oyuncular alıyorlar. Gençleri alıp yatırım yapmıyorlar da işte. Şöyle bir oyuncu yatırım yapılmaz mı ya? Baksana seksen yedi oldu adam. iki sene içinde. Sürekli kazanak kazana seksen yedi oldu adam. Wellington Nem. Bilmeyeniz yoktur herhalde. Stuttgart'ta oynuyor. Beşiktaş'ın şey Boyko transferinde ismi geçmişti. Şey olarak. Takas olarak. Beşiktaş'ın kabul etmesi lazım da teklifi bence.
Anthony Martial. Bilmeyeniniz yoktur. Manchester United'da oynuyor. İyi bir forvet, hızlı bir forvet. Kalecilere gelirsek Perin iyi bir genç kaleci. Şu an yirmi üç yaşında gerçek hayatta. Beşiktaş'ın alması gereken bir kaleci yani. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'ın kesinlikle alması gereken bir kaleci. Aynı şekilde Nicola Leali, Rekik, William Williams. Bunu satacağım zaten. Çok iyi bir gelişme gösteremedi kendisi. Satmayı düşünüyorum. Zulugini şeyde oynuyor. Manchester City'de oynuyor. Christian Tello, Lacazette. Gördüğünüz gibi Douglas Costa şeyde oynuyor. Bayern Münih'te oynuyor. Aubameyang yirmi dokuz yaşında. Jesse Rodriguez, Tony Vilhena. İyi bir orta saha kendisi. Hızlı bir orta saha. Yavaş bir orta saha değil. Şey tarzı. Iniesta, işte ne bileyim Fabregas. Öyle orta saha gibi. Alper Potuk. Bilmeyeniz yok zaten. Juan Manuel Iturbe. Dribling'e bak, doksan altı. Sprint speed'e doksan yaptı mı fıstık gibi bir kanat oyuncusu olacak. Victor Fischer. İyi bir kanat oyuncusu aynı şekilde. Danimarkalı. Akçempong şeyde oynuyor. Anderlecht'te oynuyor. Hızlı bir kanat oyuncusu. Hıza baksanız doksan yedi, doksan sekiz, doksan iki, doksan dört, doksan bir. Veysel Dursun. Gerçek hayatta var mı bilmiyorum ama hızlı bir oyuncu olduğu için aldım, denemek için. Bakacağım, iyi bir oyuncuysa takımda tutarım. Victor Andrade. Hızlı bir forvet. Forvet arkası gibi bir şey. Messi tarzı oynuyor işte. Şimdi aşağıya. Gördüğünüz gibi böyle bir takım. Oyuncu. Bu kadar. Milli takım zaten milli takım zaten elde ne varsa onu yapmak zorundasınız. Benim de elimde bu malzeme var milli takımda. Böyle bir takımım var milli takımda.
Aynı şekilde gösterdiğim forveti geliştirip milli takıma kazandırmam lazım tabii. Neredeydi o oyuncu? Veysel Dursun muydu adı neydi? Ha, şu. Bunu geliştirip milli takıma kazandırmam gerekiyor. yirmi yaşında çünkü daha. Aynı şekilde bu kadar herhalde burası. Kaç dakika olmuş? yirmi dakika olmuş ya, çok olmuş. Gelecek videoda FIFA on dört videosunda da Ultimate Team kadrolarımı gösteririm herhalde. Diğer menajer şurada bir kaydedelim. Ultimate Team kadrolarımı gösteririm. Bir de bundan sonraki FIFA on dört videosunda da yanlış yere girdim ya. Şeyden şuradaki menajerimdeki menajer modundaki oyuncularımı gösteririm. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer kanallarıma da abone olun. Açıklamada ve bir kanalımın sağ köşesinde göster diğer kanallarım kısmından görebilirsiniz. Hadi Allah'a emanet olup kendinize de mukayyet olun. Gelecek videoda görüşürüz. Hadi gittim ben.